Hadi alkış, hadi alkış.
Sen yardımcı ol. Evet, alkışlıyoruz bu güzel tabloyu bir saniye. Ben başkan yardımcılarımı şöyle alayım. Protokol şöyle efendim, tam önüne alayım. Evet, şöyle efendim, gitmeyin.
Ağamızı da alalım.
Ağamız Selçuk abicim. Evet.
Gönülleri bir araya getiren, kardeşliği ve birlik ruhunu yaşatan 10. Arnavutköy Geleneksel Yağlı Güreşlerine tekraren hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yağlı güreşlerimizin kökeni asırlar öncesine, Orta Asya'nın Alp geleneğine, Osmanlı'daki tekke terbiyesine kadar uzanır. Atalarımız bu kadim sporu büyük bir özveri ve saygıyla icra etmiş. Bugün bizlere sadece bir spor değil, milletimizin karakterini ve kültürünü taşıyan bir miras olarak bırakmıştır.